Aşağıda dikdörtgen biçimindeki tahta keçeli kalem yardımıyla dikdörtgen biçimindeki altı eş parçaya ayrılmıştır. Tahtanın çevresinin uzunluğu on dört x eksi yirmi iki santimetre olduğuna göre taralı bölgelerin çevre uzunluklarının toplamını santimetre cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir? Öncelikle bu kısa kenar uzunluklarını bulmaya çalışalım. Burası x artı bir ise tam karşısı da x artı bir santimetre. Yani elimizde iki tane x artı bir var. iki tane x artı bir var. Bu da iki x artı iki ediyor. on dört x eksi yirmi ikiden iki x artı ikiyi çıkartalım. on dört x eksi yirmi iki eksi iki x eksi ikiden on iki x eksi yirmi dört yaptı. on iki x eksi yirmi dördün içerisinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yine aynı şekilde aşağıda da altı, toplamda on iki tane kısa kenar var. on iki x eksi yirmi dördü on ikiye bölerek bir kısa kenarın uzunluğunu bulmuş olacağız. on iki x'i on ikiye böldüm bir x eksi on iki, yirmi dördü on ikiye böldüm iki. X eksi iki bir kısa kenarın uzunluğu. Bize taralı bölgelerin çevresini sormuş. Taralı bölge, şu taralı bölgenin çevresinde iki tane x eksi iki var. bir, iki. Ee, burada yine bir tane var. üç, dört, beş, altı. altı tane x eksi ikimiz var. Artı uzun kenar olarak x artı üçten bir, iki, üç, dört tane mevcut. dört tane de x artı birimiz olacak taralı bölgelerin çevresinde. altı x eksi on iki artı dört x artı dört. Toparlayacak olursak on x, on x, e, eksi sekiz sonucuna ulaşıyoruz. A seçeneği.